Hepinize merhaba. Bugün Avrasya Atlantik hattında Türkiye açısından önemli bir soruna işaret edeceğiz. Hem yeni seçim süreci sonrasında oluşan siyasal tablo üzerinden hem de NATO içindeki ilişkiler düzleminden. Evet, NATO 75. Yaşını kutladı. Geçen hafta 5 Nisan günü Brüksel'de bir kutlama töreni yaptılar. Kutlama programına katılan Dışişleri Bakanları aynı zamanda 4 ay sonra yapılacak zirvede alınacak kararların ilk taslaklarını kendi aralarında konuştular, görüştüler, görüş alışverişinde bulundular. Neler var NATO'nun gündeminde? Daha doğrusu Amerika'nın gündeminde neler var? İki temel konu var. Bir, NATO Asya Pasifik'e nasıl genişletilecek? İki, Ukrayna'daki uzun savaş nasıl sürdürülecek? Bunlar tabii temel konular ama bir de NATO'nun önünde teknik bir sorun var. NATO'nun önünde yeni genel sekreter sorunu var. Bu konuyu hatırlıyorsunuz, konuşmuştuk. Amerika'nın, İngiltere'nin ve Almanya'nın üzerinde uzlaştıkları ortak aday Hollanda Başbakanı Mark Rutte'ydi. Ancak Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis kendi adaylığını ortaya attı. Tabii NATO'da oy birliği gerekiyor. Genel sekreterlik oylaması sırasında Romanya'nın sadece kendisine oy vermesi bile bir uzlaşma olmadığı takdirde bir tıkanma yaratacaktı. Hatta bu tıkanma nedeniyle 2014'ten beri görevde olan ve 5. kez bu durumda görevinin uzatılabileceği olasılık haline gelen Jens Stoltenberg meselesini de konuşmuştuk. Fakat anlaşılıyor ki yeni bir seçenek daha ortaya çıkmış. Avrupa basınına yansıyan haberlere göre Estonya Başbakanı Kaja Kallas, Amerika, İngiltere, Fransa ve Almanya dörtlüsünün desteğiyle NATO'nun yeni genel sekreteri olabilirmiş. Evet, yeni genel sekreterin kim olacağının çok da bir önemi yok. Netice itibariyle yeni genel sekreterler Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak NATO'yu yönetiyorlar. Her neyse, biz gelelim demin söylediğim NATO'nun önündeki iki temel konuya. Tekrar hatırlatayım. Bir, NATO Asya Pasifik'e nasıl genişleyecek? Amerika'nın hedefi bu. İki, Ukrayna'daki uzun savaş nasıl sürdürülecek? Şimdi NATO'nun Asya Pasifik'e nasıl genişletilebileceği konusu Amerika açısından en önemli konu. Çünkü Amerika gelecekte kesin hesaplaşacağını düşündüğü asıl rakibi olan Çin'e karşı hazırlık yapıyor. Bu amaçla biliyorsunuz işte AUKUS gibi, Quad gibi çeşitli ikili, üçlü, dörtlü, beşli ittifaklar oluşturdu Asya Pasifik'te. Ve en önemlisi işgal altında tuttuğu Japonya ve Güney Kore'yi bir savunma ortaklığı içerisinde askerileştirmeye başladı. Ancak tabii NATO'nun kuruluş tüzüğü Amerika'nın elini her halükarda sıkıştırıyor. Çünkü NATO tüzüğe göre bir Kuzey Atlantik örgütü. Dolayısıyla bir Asya Pasifik'e uzanması kimi üyeler tarafından normal görülmüyor, itirazlar var. Washington'da bunu aşmak için klasik emperyalist taktikler, arkadan dolanmalar, efendim işte bir takım sinsi girişimler peşinde. Neler yapıyor bununla ilgili? İki temel hamlesi var. Bir, Japonya ve Güney Kore'yi biliyorsunuz NATO'ya ortak yaptı. Ve bu ilişkileri koordine edebilmek için diyor ki efendim işte Tokyo'da bir NATO irtibat ofisi kurmalıyız. Şimdilik buna Fransa'nın itirazı nedeniyle kurulamadığını söyleyelim ama işte Tokyo'da bir NATO irtibat ofisi Amerika'nın dayattığı konulardan biri. İkincisi, sinsi diyoruz ya hani emperyalist sinsi hamleler, işte onlardan birinin olabileceği Amerikan basınına yansıdı. Amerika'nın eyaletlerinden Hawaii 50. eyalet, biliyorsunuz o Pasifik'te. Dolayısıyla NATO tüzüğü gereği Kuzey Atlantik Örgütü olduğu için NATO 5. maddenin kapsamı dışında Hawaii. Şimdi Amerika bir şekilde bu Hawaii adalarını sorumluluk alanına katmaya çalışacakmış. Böylece Hawaii Pasifik'te yer alan bir bölge olarak bir şekilde dahil edilirse bunu Amerika NATO'yu Pasifik'e genişletmenin bir malzemesi haline getirecek. Gelelim ikinci konuya, NATO'nun önündeki ikinci önemli konuya. Bu aslında ilk konuya göre daha yakın ve sıcak bir konu. Daha temel, daha önemli, daha stratejik anlamda değil ama yakın ve sıcak bir konu. Nedir o? Ukrayna'da uzun savaş stratejisi nasıl sürdürülecek? Şimdi bu bahsettiğim 5 Nisan'daki 75. kuruluş programı sırasında bu konuda hem Blinken'in, Amerikan Dışişleri Bakanı'nın hem de NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in açıklamaları oldu. Blinken şöyle diyor: Ukrayna'nın eninde sonunda NATO üyesi olacağını belirtiyor ve bunun için net bir yol haritasının şimdiden belirlenmesi gerektiğini söylüyor. Buna tabii Macaristan gibi ülkelerin itiraz ettiğini de parantez içinde belirtmiş olalım. NATO Genel Sekreteri de Ukrayna'nın uzun yıllar boyunca desteklenmesi gerekiyor diye bir açıklama yaptı. Tabii şimdi burada sıkıntı şu Amerika açısından. İşte Trump'ın ayak seslerinin de duyulmaya başladığı bir durum var Washington'da ve Ukrayna konusunda Biden politikalarına itirazlar yükseliyor. Haliyle bu durumda Ukrayna nasıl desteklenecek? Şimdilik Amerika'nın bulduğu yol şu, Ukrayna'da bir NATO ortak misyonu oluşturacaklar. Bunu da bu bahsettiğim Dışişleri Bakanları toplantısında kararlaştırdılar. Ama bu NATO ortak misyonu konusunu şöyle pazarlıyorlar. Diyorlar ki efendim bu savaşa gireceğimiz anlamına gelmiyor. Biz NATO ortak misyonu kurarak efendim işte NATO'nun koordinasyon, eğitim, planlama imkanlarını Ukrayna'yı desteklemekte kullanmak amacıyla bunu kuruyoruz. Tabii bunun hiçbir ciddiyeti yok. Amerika'nın bu tarz hamlelerinin Bir bütünlük içinde olduğunu hatırlayalım. Birkaç ay önce NATO ile Ukrayna'nın Polonya'da taktik analiz merkezi kurmayı ele aldığını hatırlatalım. Yani bunları böyle küçük küçük dizerek içinden büyük bir sonuç elde etmeye çalışıyor. Haliyle tabii Moskova açısından da bu NATO'nun daha fazla savaşa dahil olması anlamına geliyor. Bu yönde de açıklamalar yaptılar. Bizi ilgilendiren kısmı da zaten burası. Savaşa girmeyeceğiz denilerek bunlar kurulmuş olsa bile Ukrayna topraklarında NATO ortak misyonu son tahlilde Moskova açısından NATO'nun savaşa iyice dahil olması demek anlamına geliyor. Ha bu arada ilginç bir konu da şu, Ukrayna cephesinde Amerika'nın tabii yardım sınırlaması oluştu Kongrede, Senato'da, bir yandan da stoklar boşaldı. Şimdi Ukrayna cephesindeki eksik mühimmatı tamamlamak için Amerika'nın bulduğu plan ki hem AKP hükümetine bu vesileyle çengel atmış oluyor hem de Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışmış oluyor bununla. Nedir bu? Eksik mühimmatı tamamlamak üzere gelin birlikte ortak üretim yapalım diyorlar. Ortak üretim içinde şimdiden çeşitli topların birlikte üretilmesi konusunda anlaşma yapıldığı da zaten basına yansıdı, okumuşsunuzdur. Ha bu ne demek peki? Son tahlilde bu aynı zamanda Türkiye'yi iyice Ukrayna Savaşı'na bulaştırmak demek. Amerika böyle bir üçlü plan yapıyor. Yani bir, Türkiye'yi savaşa bulaştırmış oluyor. İki, bu vesileyle Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışmış oluyor. Üç, ortak savunma havucuyla da AKP hükümetini ve onun bağlısı savunma sermayelerini tamamen stratejisine eklemlemiş oluyor. Dolayısıyla bu 9 Mayıs'ta önümüzdeki bir ay sonra yapılacak olan Beyaz Saray'daki Erdoğan-Biden görüşmesi bu saydığım nedenlerle ülkemiz açısından risklerle dolu bir görüşme. Dolayısıyla Türkiye'nin yeni birinci partisinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atlantik'te şu anda ağırlık arttırmaya çalışan ikinci partisi üzerinde, yani AKP üzerinde bağımsızlıkçı, bölgeci, hatta Atlantikçi, Avrasyacı hattında gidip gelmeler var biliyorsunuz. Bu hat üzerinde dengeci bir basınç oluşturup oluşturamayacağı önümüzdeki en kritik konulardan biri. Bunun altını özellikle çiziyorum ve önümüzdeki bir aya dikkat kesilelim diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Bu uyarıcı yayınların daha fazla izlenmesi hem Cumhuriyet Halk Partisi tabanında hem de AKP tabanında İzlenmesi için sizlerin de bu videoyu mümkün mertebe paylaşmanızı, etrafınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Şimdilik bu kadar. Bu vesileyle 2 gün sonra bayramda olacak. Şimdiden bayramınızı da kutlamış olayım. Gerçi yarın Arife günü, yarın bir yayınımız daha olacak bir aksilik olmazsa, ama şimdiden ben yine de hepinizin bayramını kutlayayım. Yeni seçim tablosunda bayramın ülkemize mutluluklar getirmesi umuduyla diyelim. Hepinize iyi günler.